Yok ya, daha evi olmaz. Silivri'deki ev. Bizim evlerden hiçbiri olmaz.
Otel bulalım.
Oteller hiç olmaz. Babam eliyle koymuş gibi bulur hemen.
Ya kıytırık bir otel.
Oteller babamın kara suları, unut.
Hey, şansa bak.
Palavraya bak.
Tamam, kabul. Okulda gördüm, sizi takip ettim.
Ne haber?
İyidir. İyidir de siz iyi misiniz? Yani ne yapıyorsunuz burada böyle soğukta? İkizlerin tatlı olanı, suratı niye asık?
İzin verirsen aile arasında.
Selin bir dur. Ya işte biz senin dediğini dinledik. Öyle kaçtık falan. Annemler de sabah okula geldi. Biz de ortada kaldık şimdi.
Saçmalamayın, yürüyün bana gidelim. Sizi kimse orada aramaz.
Hayır ya, o ne demekmiş?
Olabilir aslında.
Olabilemez.
Saçmalama Selin.
En azından gelin ben de düşünün. Size çay da yaparım.
E hadi o zaman.
Hadi o zaman.
O kızın kim olduğunu biliyorum.
Ne?
Hani şu en yakın arkadaşının aranı açan ve şu an yanında olmayan.
Ya şu an niye bunu konuştuğumuzu anlamadım.
Selin değil mi? O yüzden benden bu kadar nefret ediyor.
Sence etmeli mi?
Bence haklı. Neden olmadı?
Yani Nazlı ile Savaş'ın durumunu görmüyor musun? İşte bizimkisi ondan beter.
Ona hak veriyorsun yani.
Sadece bu konu hakkında konuşmak istemiyorum.
O cesaret edemedi değil mi? Sorun bu.
O cesaret edemedi. Bitti gitti. Belki de benim kadar sevmedi, bilmiyorum.
Sen?
Ben konuyu kapattım.
Kapanıp kapanmadığını deneyelim mi?
Bu doğru değil.
Ben her zaman buradayım. Sen ne zaman hazır olursan. Beni böylesine seven birini asla yarı yolda bırakmam. Ne pahasına olursa olsun.
İğrençsiniz.
Selin!
Rahat bırak beni.
O söylediklerinin hiçbirinin benim için bir anlamı yok biliyorsun.
Seni öpüyordum.
Ben öpmedim ama değil mi?
Ben burada durmak istemiyorum.
Gitme.
İtiraf etmemi istiyorsun değil mi? Eşekler gibi kıskanıyorum seni. Bırak birinin öpmesini. Gözü senin gözlerine değse deli oluyor.
İşte buna alışmamız gerekecek. Biz Savaş ve Nazlı gibi cesaretli değiliz. Sahip çıkmıyoruz. Buna alışmamız gerekecek.
Sen görmedin neler oldu. Hala sahip çıkmıyoruz diyorsun. Savaş'la Nazlı çok saçma bir şey yapıyorlar. Yürümeyecek. İki hafta sonra dönecekler. Her şey daha kötü olacak.
Ama sonunu düşünmüyorlar değil mi? Önemli olan bu.
Ne yani? Sen bana böyle mi acı çektireceksin?
Buna alışmamız gerek Selin. Yalnız acı çeken sen değilsin.
Ne oluyor?
Nazlı gidelim buradan. Savaş buluşacağımız yere gelecekmiş.
Bir dakika, Savaş nereye gitti?
Bilmiyorum, hadi gidelim.
Gözyaşım içine aksa, kim bilebilir sendeki sırları? Bir insan güneşe baksa. Bir yanına.